Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Bugün ayın 14'ü. Bugün biraz yatırım yapmak istiyoruz. 11.218 dolarımız var. 1218 dolara bakalım ne yapacağız. Bugün Euro dolar paritesi üzeri 4'lü alım gösteriyor tacir yönü. Ama biraz bantlara da bakalım. Alım öngörüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz Bollinger bandı. O da alım öngörüyor. O da alım öngörüyor arkadaşlar. Şimdi bakiyemizi bir kere daha kontrol edelim. 11.000 1218'e bakalım işte. 1218 turbo açalım. Euro dolara ayarlayalım. 5 dolar yerinde. Şu an için normal bir ışık yaktı. 5 dolarımızı kesti. 1213 düştü. Kırmızı yandı altta da. Paniğe kapılmadan devam edeceğiz arkadaşlar. 7 saniye kaldı. 5. Bu pozisyonu kaybettik. İlk adamı kaybettik. Onayladık. Gayet, gayet iyi gidiyor arkadaşlar.
Abone olan arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, yatırımımı sizle paylaşmaktan başka bir şey yapmıyorum şu anda. Gerçek bir yatırım. Biliyorsunuz paramız düştü. Burası da sıkıntıya girdi. 50 dolara ayarlıyoruz. Evet, bu pozisyonda ikinci adımda kaybettik. Şimdi 3'e başlıyoruz. Uygula ve onayla. Hepsi bu arkadaşlar. Gayet sakin gidiyor. Bu hoşuma gidiyor. Çok hareketli olduğu zaman çünkü sıkıntılı olduğunu gösteriyor piyasanın. Geriye doğru adımlarımız devam ediyor. Kazanırsa eğer 85.50 dolar alacak. Oo. Sıkıntılı devam ediyor arkadaşlar. Pozisyonu da kaybettik. Dördüncü adıma kaldı. Dördüncü adımı uygulayacağız. 100 hemen hızlı bir şekilde. Bir de 50 dolar koyalım. Hemen hızlı koyduk. Arkadaşlar meşhur dördüncü adım bu. Biliyorsunuz 4 adım atıyoruz. Dördüncü adım çalışıyorsa bunu alması gerekir. Alırsa 256,5 dolar alacak. Biliyorsunuz şu an yeşil pozisyonumuz devam ediyor. Umarım 20 saniye boyunca böyle devam eder. Ve paramızı buradan dördüncü adımda çıkartırız arkadaşlar. 256,5 dolar. 1, 0. Son anda bir arkadaşlar bir o. Bakın son anda aşağılara vurdu ama bilmiyorum ne olacak. Bunu kazandı. Bunu kaybetti. Bakalım nerelerdeyiz. Birini aldı, birini kaybetti görüyorsunuz.
Son anda döndü gördünüz arkadaşlar bir tanesi. Evet, 182 idi galiba. Biraz geriye düştük. Tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Durdu. Biraz da riskli gideceğim. Şimdi paramı güzel çıkarayım. Arkadaşlar madem öyle. İlk adımı 20 dolar diye koyuyorum. Az önce gördünüz değil mi arkadaşlar? Son anda, son saniyede bir tanesi aldı. Bir tanesi kaçtı. 50 doları kaçtı. 15 saniye. Görüyorsunuz. Parasını burada alacak. Kesin belli oldu. Buradan 4, 3, 2, 0 kazandı. 11.179 182 miydi arkadaşlar? 172 miydi başlangıçta? Unuttum da gerçekten. Şimdi biraz daha oynayalım.
300, 806'ya, 802'ye geldi şimdi. Geriye doğru esnedi. Bakın geldi tekrar. 6 saniye 5. Evet. Son anda bakın, son anda gitti. <laughs> Gitti. Son saniyede kaybetti sanırım. 109. Yeşilleniyor bazen. Bazen düşüyor. Piyasa dalgalanıyor. Bakın yine geri geldi. Evet, pozisyonu kaybetti. Şimdi üçüncü adım olarak bunu uyguluyorum. Bir oynaklık var bugün ama arkadaşlar sonuca bakmak gerekmekte. Son saniyelerde kaybettirdi.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Burası kazandı. Burayı bilmiyoruz. 3, 2. Umarım bu da ah, son anda gitti o yine arkadaşlar. Son anda yine o gitti. Bakalım bir. 130'a düştük. Çıkaracağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Tekrar başlıyoruz. Bazen böyle yalpalayarak gider arkadaşlar. Görüyorsunuz. Genelde saat gibi işler. Bazen yalpalar. Bırakabilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Hep son saniyelerde bizi mutsuz etti. Evet, geriye sayıyor. 34 dolar. 5, 4, 3, 1, 0. Bunu aldı, kazandı, görüyorsunuz. Kazandı. Tekrardan yerimize doğru ilerliyoruz. Ne kadar oldu? Dakika. 14 dakika oldu. İlk defa böyle bir kötü bir seansla karşı karşıya kalıyoruz. Son anda döndü yeşile, görüyorsunuz. Arkadaşlar tam bir çekişme içinde geçiyor. 5, 4, 2, 1. Son anda bakalım. Bir sayıyla galiba kaybedildi. Devam ediyoruz.
Bu arada trafik gürültülerinden arkadaşlar kusura bakmayın. Malum yaz geldi ve dışarıda oturuyorum. Dolayısıyla caddeden arabalar geçiyor işte bir caddeden. O yüzden kusura bakmayın. Özür dilerim. 7, bakın bu da sıkıntılı gidiyor arkadaşlar. Bakın son anda yine biz bir puanla. Ya geç kalma. Geç kalma. Bu normalde diğerinin 3. pozisyonu, 3. adımı. Biraz yüksek giriyorum şu an. Çift katlarını. Kararsız bir profil çiziyor şu an. Normalde rahat rahat götürmesi, alması gerekirken bir sıkıntı olduğunu bize işaret ediyor aslında. Biz yine de hazırlanalım. 4, 3. Bakın son anda arkadaşlar, son anda yine kaybetti. Çok ilginç ki. Dördüncü adıma başvuracağız. Normal dördüncü adımımız. Sonlara doğru kaybediyor. Normalde iyi gidiyor. Son saniyelerde rahatsız ediyor. Bakın normalde buradan artık normal şartlarda alması gerekir. Dördüncü adım bu. 855 dolar arkadaşlar.
Hadi bakalım artık buradan koparalım. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Burası bitti. Geçmiş olsun. 427 dolar tekrar döndü kasaya. Buradan da dördüncü adımda parayı çıkardı arkadaşlar. Kazandı. Burada kazandı. Evet, bu da kazandı. Şimdi bakiyemize bir dönelim tekrar. 11.279 başlangıçtan daha yüksekteyiz. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? 170 falandı. Videonun başından siz bakarsınız arkadaşlar. 11.170 küsürlü bir şeydi. Şu an 100 doların üstünde bir para kazandı. Şimdi normal standardıma döneceğim arkadaşlar. Bu parayı çıkarttık. Şimdi biraz kontrol edelim uzun vadeli. Bu tatlı bir yukarı çıkış var. 2 saatliğe bakalım. Çıkış var. 54'lük kesim. Bir de şeylere bakalım. Bantlara bakalım. Bize ne söyleyecek? Alım. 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 Alım söylüyor. VSI. Bakalım bu ne yapacak? Kardeşimiz ne yapacak? O da alım. Biraz devam edelim. Turbo. Euro dolar. Alım. Normal prosedüre tekrar döndük. 5 dolar, 20 dolar, 50 dolar diye gideceğiz. Umarım sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Sıkılan olsa zaten oradan köşeden kapatabilir. <laughs> Arkadaşlar sorun yok. Bu kadar sıkıntılı olmasına rağmen yine kârdayız. Yukarıdan genel tabloyu görebiliyorsunuz zaten. Oo, uçtu.
Uçtu arkadaşlar. Yani bazen gelip geçici böyle bir sıkıntılı süreçler geçirebiliyor. Para küçük olduğu zaman zaten eriyip gidiyor zaten arkadaşlar o da. Onu söyleyebilirim. Küçük para varsa yani. Evet. Şu an gerçek bir yatırım izliyorsunuz. Kazandı. 283. Devam. Devam. Yeşiller artmaya başladı. Ay maşallah. Diyelim. Dilimizi ısıralım. Yeşiller artmaya başladı. Maşallah diyelim, dilimizi ısıralım arkadaşlar. Kırmızı olacak. Demin de oldu, gördünüz. Ama sonucu da gördünüz. Kırmızılar olmazsa yeşiller olmaz. Ama düzeldiğini söyleyebilirim. Şu an hissediyorum onu. Bir havaya girdi. Hazırlayalım. Ne olur ne olmaz. Çok az kaldı. Bakın nasıl savaşıyorlar. Nasıl savaşıyorlar. 3, 2, 1, 0. Bakın son anda bir şeyler oldu. Ne olduysa. Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum şu an. Hazırım. Kazandı mı? Kaybetmiş. 20'yi koyduk. Yeşil ama ne olur ne olmaz. Bakın. Geriye geldi. Bir puan bir fark var. Bu sefer inşallah çıkar öyle alır. Dedik ama geride kapattı. Şimdi artık bunu bekleyeceğiz. Üçüncü adımı.
Yok, bir sıkıntı var ama yine de arkadaşlar bilemedim. Gitti. Dördüncü adama tekrar herhalde aldı gibi. Evet. Şimdi dikkatle bakalım. Yeter artık. Hadi bakalım. Hadi bakalım artık. Hadi bakalım artık. Şu an rahat gözüküyor ama arkadaşlar. Artı bir olsun diye bir adım hazırlıyorum. Şu an rahat alması gerekti. Görüyorsunuz 76'ya 93 gibi saniyeler de azaldı. 13. Son düzlükte sıkıntı olmazsa şurada. Hadi yukarı. Hadi. 2, 1, 0. Dördüncü adım. Burası aldı. Burası da aldı. Parasını arkadaşlar çıkardı. Şimdi bakiyemize dönüp gidip bakacağız. Evet arkadaşlar. 11.314 dolar. Yalpaladı, gitti, geldi, kaybetti bir şekilde ama yine de en sonunda parayı kazandı. 140 dolar kadar bir para kazandı herhalde. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyorum arkadaşlar. Çünkü çok hoşuma gitmedi her şeye rağmen. Daha rahat gitmesi gerekir. Rahat gitmediği halde yine de parasını almayı bildi. Sakin kalmayı bildik. Ve paramızı çıkarmayı da yine bildik arkadaşlar. Hepinize tekrar iyi akşamlar. Altta vereceğim linkleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.